Selamlar millet, ben Sparkles. Bugün sizlerle beraber Cry of Fear adlı oyundayız. <laughs> Oyunun teması korku vardı, söyleyeyim. Yani sesi açar mısınız açmazsınız bilmem, ben sanırım kısmıştım. Ana fotoğrafla ışık şey yapıyoruz. Sen çok uçuyor göklerde. Ne yazıyordun okuyamadım. Kalp sesi bizden geliyor. Ölü ceset. Bir şey yazmıyor lan orada. Aşağı indim. Ananın gözleri kara. Kapı yine. O ben değilim. Ananı satayım. Arkamda bir şey var ama merak ettim. Oğlum çok hızlı gidiyor ki o zaman şey değilim. Hızlı koşma tuşu yok. Ananı! Daha az önce eğildim ben. Eğilme tuşunu kontrol ediyordum. Hangi tuşla eğildiğini. Ah.
Where am I? How did I get here?
SMS geldi. Turkcell'den geliyormuş bir de. Dakika yüklüyor piç diye. <laughs> Şimdi sensitivity'yi bayağı düşürdüm ya. Ha. Aa.
Az önce bug'a girmişti lan. Ya nasıl çıkacağım oğlum buradan? Ha, çarpı var. Ha. Ama yer değiştirmemiz lazım. Tamam ya, böyle de olur. Şimdi bayağı oyalandık. Çöktüm, şey çıkmıyor. Vurunca bir şey çıkmıyor. Merdiven yok. Burayı bayağı kontrol ettim. Bana grafikler yükselmiyor beyler. Son durum. Fuck bro. What the fuck? Harbiden alamıyor muyum ya? Seni bir alayım. Seni iki alayım. Kafayı takmış. Look, anahtar yok. Ben biliyorum ya. Ha, şifre bu değil mi lan? Olması lazım ama. B'ye bastırıyorum. Oba, kapıdan girdik. Sen açılmıyorsun. Sen açılmıyorsun. Sen kırılmıyorsun. Bunu itecek miyim? Şimdi buraya itiyorum. Bir şey buraya getireceğim. Herhalde şu kapıdan bir şey çıkaracağım. Direkt şuraya iteceğim. Ama burada bir şey mi gördüm ben? Yanlış mı gördüm? İnşallah yanlış görmüşümdür. Şimdi başka yol var mıydı orada ya?
Ne oluyor lan? Kendi kendine sağa çekiyor. Oğlum aptal mısın? Gir şuradan yine. Başka yol yok anasını satayım. Bisiklet. Bisiklet. Fare çevirme şey çok kötü ya. Fare çevirmesi biraz sıkıntılı dönüyor. Ama yani bu ne Allah aşkına, böyle bir şey de yapmazsın. Üstümüzde bir kubbe mi var? Böyle bak işaretlerle kapanmış. Muhtemelen bu da bizim geldiğimiz yola çıkıyor. Yol ikiye ayrılmıştı. Aynen. Şunlarda bir şey olması lazım. Ha. Tamam. Aa, telefonda mesaj var. Where are you? Siktir git. Akşam tabii ki de. Seni kenara çekeceğim değil mi? Ekranda bir şey yok. E'ye de bastım. Ses ne ya, ananı satayım. Bu ne öyle bak, sola yavaş dönüyor ama şey çok hızlı dönüyor. Sağ. Sola yavaş, sağa çok hızlı. Çanlar kimin için çalıyordu? Bu çan farklı çalıyor. Bir şey mi gördüm lan burada? Geçmiyorum. Onun ama yani kaç tane içtim. Aa, bilgisayar şifre istiyor. Kullanıcı adı ve şifre. Anahtar manahtar yok. Şu tabloda bir şey var mı? Burası boş. Şu arkasında bir yol var ya. O kapıya nasıl gideceğiz ki? Şu girilmedikleri ne kadar belli var ya bunlar.
Sen hareket etmeyeceksin. Bir kapı da burada var. Tamam, da girmiyormuş. Ben bunun fotoğrafını çekeceğim. Artivet. Şurada bir yol vardı. Ve ikinci fotoğraf. Ha, yanlış bastım. Ve bunların ne yapılacağı çok basit. Oyun bu kadar basit mi ilerleyecek cidden? Aa, takılma. Ben bunları yazıp geliyorum beyler. Ve açtım arkadaşlar. 2293 Jill David 2293. Ve arkamdan bir ses geldi. 2293 değil mi? Kapı açıldı. Burada yol varmış lan. O şey neredeydi? Açacağım şifreli kapı. Bayağı arkada mı kaldı o? Yollar aynı yere çıkıyordu bildiğime göre. Koşma ne zaman dolacaksın oğlum? Çok geç doluyor ya stamina. Çok mu gittim şaka maka? Ha. 22.93 müydü lan, unuttum. Evet. Beyler bu çanlar kimin için çalıyor? Dur, ha.
Başka bir yol lütfen. Orada birisi var. Gir, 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 gir. Hava veriyor oradan da. Açıl sen açıl bari. Sana girerim. Açıl sen de. Sen.
What the?
What the fuck diyecekken durdu. Oo, sağındaki kapı diyor. Aa, save, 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 save. En sevdiğim. Şimdi oyunu save yaptığımıza göre belamız sikilebilir çünkü boşuna kaydetmez oyunumuzu. Öleceğiz. Muhtemelen aynen. Boss mos bir şey geliyor. Oyun iyi bir şey veriyorsa sonunda daha kötü bir şey çıkacaktır beyler. Unutmayın. Sanki Jio oturuyor. Piçe bak ya. Öyle ses mi var? Kaan. O nasıl ses lan? Gelen sese bak. Kapı mı açılıyor? Kapı cam mı çekişiyor? Ha, bıçağım vardı zaten. Aman avradım. Ha, ben almamışım onu. Adam olmuş. Oğlum. Sıkıştırmış beni. Anasını satayım ya. Nereye kayboluyorsun sen?
What the hell? Who was he? I gotta call the police.
Adam öldürdüm, polisi arıyorum. Adam.
Damn it! No signal.
Allah Allah, nasıl çekmiyor ya? Böyle bir şey olabilir mi? Çekmeme gibi durum. Bak az önce adam öldürdük. Ne oldu? Adam içimize mi girdi? Yedik mi adamı? Ha, cam mı basacağım? Ama kamera kapatmışım. Şey, ışığı kapatmışım. Ben buradan mı geldim lan? Aynen. İniyorum şu anda mı inşallah? Aa, dedim ki ses vermeyeyim aman aman çocuğuna. Oğlum shoulder pick atıyorum sana. Nasıl vurabiliyorum? Nasıl? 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 Eğilerek yürüyemiyor suda aptalımız. Ama geldim yere geri mi döndüm?
Eyvallah. Oğlum yemiyor ki bu shoulder pick. Ya tırman sen de. Bu arada oyun bedava beyler. Haberiniz olsun yani. Biz eğiliyormuş lan, onu kayboluyor. Nasıl iki tane vurabildin ki bana? Arkamda mı var? O göz ne orada? Oğlum. No. Ananın ama. Bazen combo atıyor. O kombodan uzak durmam lazım. Sen nereden geldin? Sen nereden geldin? Senin geldiğinden kapalı. Ben geldim. Değil mi oradan? Kilitli kapıyı açtım. İnşallah. Aynen. Seni geç kapanmadan. Oh. Anasının gözleri ama. Yüksel. Help me please, help me. Gelmem ki ben. Allah yardım istediğine göre ben gelmem. Daha İngilizcem bitti bu arada burada. O anasını benim İngilizcem bitti be. Aman aman, parkur mu yapıyorsun sözde ya? Sözde parkur şey mi koymuşlar Allah aşkına? Oh my god, çok iyiyiz. Buraya mı atlayacağım? Yok. Ha. Yanının gözleri. Oğlum nereye gideceğim? Ha, merdiven varmış. Öyle bok gibi merdiven yapmışlar ki insan bir renkli yapar. Fark edilsin diye oyun için. Şu an bir şey merak ettim. Staminamla şeyle eşit mi duruyor canımla? Yok, canımı geçiyor.
Yere bakarak basıyor. Bak hızlı aldım, koştum, ananın göz... Ya bak bu oyunun aptallığı ne biliyor musun? Bir yere takılınca yürüyemiyor, bak bak. Küçük bir yere sürtününce yürüyemiyor. Baksana ya. Bu son atlayış olması lazım. Acaba atlamayacak mıyım ya? O yolu öyle koymaları nedeni anasının amıymış. Yolu öyle bir koymuş arkadaşlar. Koş buradan atla diyor sanki. Harbiden parkur var sandım ben de, atlayacaktım. Oo, yeni bir bulmacanın içine düştük. Bunun devamını istiyorsanız yukarı anket koydum şimdi. Anket olması lazım şu an, bir yerde çıkacaktır. Anketten evet veya hayır işte devam et etme şeklinde şey var. Ama söylerse çünkü yeni bir şey var. Bayağı uzun sürecek. Yeni bir bulmacanın içine düştüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.